Şükürler olsun ki kazasız belasız Holofira'yı aldık geldik.
Çok şükür beyim.
Çok şükür.
Ee baba, Alaaddin'le Gonca, onlar nerede?
Gonca biraz rahatsız beyim. Alaaddin de yalnız bıraksın istemedim.
İyi düşünmüşsünüz. Şimdi onu böyle yalnız bırakmak olmaz. Zor bir imtihandan geçer. Ama, ama hiç merak etmeyin. Bundan gayrı bütün sıkıntıları birlikte aşacağız.
İnşallah. Ee beyim, kutlu haberi de aldık.
Hı.
Toyumuzu da kurarız. Toyumuzu kurarız beyim.
Toyumuzu kurarız. Ee.
Evvela. He?
Ha. Şimdi, şimdi benim konuşmam gerek.
Heh. Ben de nice vakittir aklındakini demeni beklerim beyim.
O vakit, o vakit daha fazla uzatmaya gerek yok. Ben tezinden konuya gireyim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızım Holofira'yı evladım Orhan'a isterim.
Öyle dandayı da olmaz ki.
E nasıl olacak?
Evvela bir düşünelim. Değil mi kızım?
Düşünelim.
Hem oğlunuz kızıma bakabilecek mi?
Ne?
Ana, etme. Ağabeyimi bilirsin ya.
Dur hele, dur.
Ya balam, etme. Ay yüzlüm, güzel yüzlüm. Haydi uzatma, sevdalıları birbirine kavuşturmanın vakti geldi.
Yo. O vakit erkek tarafıydım. Şimdi kız tarafıyım.
Ee,
Evvela bir kızıma sorayım. Güzel kızım. Sen ne dersin?
Ha, diyesin Holofira.
haydi kızım, haydi söyle.
Bilmem ki.
Sen nasıl uygun görürsen Bala ana.
Etme kızım şunu, etme, etme. Oh, oh. Şimdi yandık.
Beyim, koskoca Bizans'ın elinden aldık hatunu, Bala anamın elinden alamayız.
Yandık, vermez.
E tabii. Kız evi naz evi derler. Hem sen beni atamdan kaç defa istedin Osman Bey? Unuttun herhal.
Bala anam benim Holofira'ya ilk günden beri sevdalı olduğumu bilir beyim.
Ne?
Değil mi ana?
He ya, bilirim.
Ah, bilirsin.
Ha.
O vakit iki yüz keçi.
Ne?
Bin dirhem altın.
Bin dirhem.
He. On, yirmi deve.
Yirmi deve mi?
El mahkum beyim.
Otuz oldu.
Bala.
Beyim sen düşündükçe miktar artar. Diyesin.
Verdim gitti.
Of.
Madem gençler birbirlerini sevmişler, gönülleri de birse, bize de yuvayı yapmak düşer ha?
Ha. Ha. Ha şöyle.
Hele, hele durun, hele durun. Verdim gitti.
İşte bu.
Oh be. Şükür yarabbim.